Kukuş. 5. haftayı geride bıraktık. Oha.
Şunları düzelteyim, öyle başlayalım. Çünkü sen saçlar diyeceksin şimdi. Değil mi? Hı, evet. Oldu mu? Beğendin mi Ali? Evet. Ya senin sorun var mı? Ya sorun var mı yani? <laughs> Sorun ne? <laughs>
Son gün büyük salonda çalışamadık. Gene stüdyoda çalıştık. 1 saat 45 dakika sürdü bu sefer. Kısalıyor ama oyun kısalmadan kısalıyor. Güzel. Biraz daha belki kısalabilir. Oynadıkça oynadıkça.
Çünkü bugün Şirreti evcilleştirmenin dekoru kurulacaktı. Böyle 2 saat veriyorlardı. Onun için de olmaz öyle dedik. Sadece bugünlüğüne stüdyoya döndük. Ama tabii ki işte yarım yamalak bir prova oldu. Ama bundan önceki büyük salon provaları çok iyi geçti bu hafta.
Stüdyoda o delikli panolara bakıp sanki annem oradan bakıyormuş gibi oynamaya çalışıyorum falan. Bazen zaten meslek yeterince şizoid. O da böyle bir hani duvara bakıp ağlayan bir çocuk haline. Ya stüdyoda bir de oyun oluyor. Stüdyoda izlerseniz güzel oyun aslında. <laughs> Büyük salona geçince bütün şeyler değişiyor. Kodlar değişiyor, bütün yaptıkların değişiyor falan. Mesafeler uzuyor, timingler oturmuyor, otur üst üste oturmuyor, oturmuyor, canın sıkılıyor falan bir şeyler oluyor. Hatırlamıyorum bile geçen haftaki endişelerimi. Oyunun uzunluğu. Çok endişeliydim oyunun uzunluğundan. Vallahi hala var tabii biraz endişe. Ama emin ellerdeyiz ya. Kemal abi bir şey söyler. Yani görür onu mutlaka o. Oraya atalım, burayı bir şey yapalım falan diye.
Bugün 1 saat 45 dakikada bitirdik. Geçen hafta 1 saat 54 dakikaydı. Hem de hiçbir şeyden aslında eksiltmeden. Biraz daha tabii oyuncu oyunun içine, sözün içine, anlam birimlerin içine daha iyi yerleştikçe onları daha iyi yönetiyor, daha iyi sürüyor tabii. Bence bunun farkı yani bir hafta daha fazla prova yapınca önümüzdeki hafta hani 1.45'ten aşağı düşer mi düşmez mi onu bilmiyorum ama oyuncu sahnede çok daha güvenli, çok daha akışkan bir oyun kuruyor olacak. Bizi oyun içinde daha iyi gezindirecek tabii ki. Bence bu oyundaki avantajımız tabii Onur'un da varlığı. Emin adımlarla ilerliyoruz. Çünkü birlikte bir sürü kere prova yapmış ve bu aşamaları deneyimledik. Dolayısıyla bu böyle şeyiz. Bilinmezi az bir süreç yaşıyoruz. Oyunculuk anlamında da, oyuncunun yapacağı işler anlamında da, onun taşıdığı anlam yükü anlamında da.
Hayır ya ve kırdım galiba ben onun topuklarından bir tanesini. Yılmaz Sütçü'nün topuğunu kırdım. Topuğuna sıktım Yılmaz Sütçü'nün. Bir tanesi böyle artık böyle bir böyle yapıyor yürürken. Benim kendi stilettolarım gelmesi lazım. Ben kendi stilettolarıma çok alışığım. <laughs> Stiletto ne ya? Değil abi. Stiletto topuk. Böyle topuk olandan değil. Stiletto daha böyle hani. O topuklularla oynayamayacağım çünkü galiba anladığım kadarıyla. Oyunculuğumu sıfırlayan bir araç oldu topuklular. Bir de örgü. Orası gelince gülüyor Kemal abi. Bir de izlemiyor da böyle kafası önde. Ben o anlıyor benim beynimin yandığını orada.
Yani önümüzdeki hafta daha da akışlar olgunlaşacak. İyi bir yerdeyiz, güzel gidiyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sevgili Halil Serhan Köse ve Moda Sahnesi TV. Moda Sahnesi'ne üye olmayı verebildiğiniz kadar karınca kararınca. Bak ben veriyorum. Hem konuşuyorum, hem çalışıyorum, hem parasını da veriyorum.
Yaşasın Bir Kadının Kavgaları ve Dönüşümleri.